Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Emma ba'd. Geçen dersimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı nasıl aldığını işlemiştik. Aynı şekilde Cebrail Aleyhisselam'ın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Kur'an'ı nasıl ulaştırdığını, hangi merhalelerden geçtiğini sizlere anlatmıştık. Cebrail Aleyhisselam'ın vahyin emini olduğunu, Ruhul Kudüs ile isimlendiğini teker teker anlatmıştık. Şu anki dersimizde Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnet-i seniyesi, yani sünnet-i nebevisi Allahu Teala'dan bir vahiy ile midir? Yani yaptığı işler kendi aklıyla yaptığı şeyler mi, yoksa Allah tarafından kendisine vahyedilip ilham edilip mi yapardı bunları? Şimdi bunu işleyeceğiz inşallah. Başlıkta diyor ki helis sünnetun nebeviyyetu bi vahyin minallahi teala. Sünnet-i nebeviye Allah'tan bir vahiy ile midir? Yani vahiy midir sünnet-i nebevi? Tekaddeme ma'na, geçti ki ennel Kur'anel Kerime, Kur'an-ı Kerim kelamullahi, değil mi? Allah'ın sözüydü. Ve ma'na zalike, peki Allah'ın sözü demekten maksadımız nedir? Yani Kur'an-ı Kerim Allah'ın sözüdür anlamından neyi anlamalıyız? Ve ma'na zalike ennel lafze vel ma'na, lafız ve mana, yani oradaki sözler ve onun anlamı da huve min indillahi, Allah tarafından gönderilmiştir. Hiçbir eksiklik yoktur. Ve bununla beraber ve la dahle li Cibril'e ev li Muhammedin fihi, o Kur'an'da Hz. Muhammed Aleyhisselam adına ve Cebrail Aleyhisselam adına hiçbir dahl yoktur. Hiçbir etki yoktur onda. Değil mi? Sivat tebliği anillahi azze ve celle, Allahu Teala'dan tebliğ etme dışında, yani aynısını ulaştırmak dışında Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz ve Cebrail Aleyhisselam Efendimiz dışında için hiçbir dahil, hiçbir etken yoktur onlara. Emme sünnetu nebeviyetu, bunu anladık. Bu Allah'ın kelamıydı değil mi? Kur'an hakkından bahsetmiştik bu. Peki peygamberin sözlerine gelince ya da yaptıklarına gelince, emme sünnetun nebeviyetu, sünnet-i nebeviyeye gelince fe inneha bi vahyin, o da aynı şekilde kezalike minallahi, o da vahiy yoluyladır. Kezalike minallahi, o da aynı şekilde Kur'an gibi Allah tarafından kendisine ilham ediliyor. Ama velakinnel lafze lirrasuli vel ma'na min indillahi. Bak buraya dikkat edin. Lafız Allah Resulullah'a ait, mana ise Allahu Teala'ya geliyor. Yani Allahu Teala onu nasıl, ne konusunda, hangi konuda ne söyleyeceğini kendisine ilham ediyor. O da kendi kullandığı lafızları, kendi sözcükleriyle onu dile döküyordu. لِأَنَّ Allah Teala yekul, çünkü Allahu Teala şöyle buyuruyor bir ayette. Sanırız Hangi sure? Necm suresi 4 ve 3 ve 4. Ayetlerde buyuruyor ki وَمَا يَنْطِقُ عَنِ الْهَوَى, o kendi hevasından, kendi hevesinden konuşmaz. İn huve, konuşursa bile illa bi vahyin yuha, illa vahyin yuha, ancak kendisine vahyedilen bir vahiyle o kendisine olur, yantiku olur, konuşur. Ve kad nakale Suyuti anil Cüveyni, İmam Suyuti, İmam Cüveyni Hazretlerinden, İmamul Harameyn diyorlardı buna. Nakletmiş ki ennehu kâle, şöyle demiş Cüveyni: Kelamullahi el munezzelu kısmani. Allah'ın indirdiği kelamı iki kısımdır. Birincisi kısmun kâlallahu li Cibril. Bir kısımda Allah Cebrail aleyhisselam'a diyor ki kul lin nebiyyillezî ente mursalun ileyhi. De ki o nebiye ki kendisine gönderilmişsin, kendisine gönderildiğin nebiye de ki innallaha yekul, Allah şöyle diyor. İf'al keza ve keza, şöyle şöyle yap ve emere bi keza ve keza, ve şunu şunu emretti diye ona söyle. Yani şöyle şöyle yapmasını, böyle böyle yapmasını söylüyor. Fefehime Cibril ma kâlehu rabbuhu. Cebrail aleyhisselam ma kâlehu rabbuhu, Rabbinin dediği şeyi ne yapıyor? Anlıyor. Sümme nezele ala zâliken nebiyyi. Sonra o dediği şeyle peygamberin üzerine iniyor. Ve kâle lehu ma kâlehu rabbuhu. Ve kendisine, peygambere, kâle lehu yani lirrasuli ma kâlehu ma kâle yani ma kâle Allahu kâle rabbuhu yani li Cibril. Cebrail aleyhisselama söylediği şeyi Rabbinin aynısını peygambere söylüyor. Ve lem tekunil ibaretu tilkel ibarete. Ama diyor ki bu velem tekunil ibaretu, ibare değildir, yani sözcük, lafızlar değildir tilkel ibarete, o Rabbul Alemin olan Allahu Teala'nın ibaresi değil. Yani Cebrail Aleyhisselam'a Allah bir şey söylüyor. O söylediği şey mesela diyor ki Nebiye şöyle söyle, şöyle yapsın, bunu bunu emret diyor kendisine. O anladığı şeyi peygambere getiriyor Cebrail Aleyhisselam. Peygamber Efendimiz de kendi anladığı, o anladığı şey kendi sözcükleriyle dile getiriyor. Kema yekulul meliku limen yesiku bihi, nasıl ki bir kral güvendiği bir kimseye şöyle söylemesi gibi. Kul li fulanin, şu kimseye söyle, yekulu lekel meliku, sana kral şöyle dediğini söyle diyor. İştehid fil hidmeti, hizmette gayret göster. Vecma' cündeke, ondan sonra ordularını topla lil kitali, savaş için. Bunu söylüyor. Normalde bunu söylemiş. Şimdi eğer o elçi, şimdi dedik ya kendisine güvenen bir kimseye söylüyor, diyor ki git bunu söyle. O da elçi oluyor hani. O elçi şöyle dese, fe in kâle rasulü, o elçi dese, yekulu lekel meliku, kral sana şöyle diyor. La tetehaven fi hidmeti. Aman aman hizmette gevşeklik yapma, gevşek davranma. Ve la tetrukil cunde yeteferraku, ve orduyu da başıboş bırakma ki yeteferraku, birbirinden ayrılsınlar.
Ve hussehum hasse yahussu husse tamam mudde gibi hussehum alel qitali ve onları savaşa teşvik et, onları savaşa hazırla dese, bunun gibi sözcükler kullansa bu kral, bu elçi la yunsebu ila kizbin ve la taksirin. Bu elçi yalana nispet edilmez. Yani kralın söylemediği bir şeyi söylemedi denmez veya ve la taksirin görevinde taksir bir kusur yaptı söylenmez buna. Değil mi? Dedi ki hani İmam Cüveyni dedi ki iki türlü kelam var. Bunlardan birisi Cebrail Aleyhisselam Allah'tan aldığı vahyi direkt peygambere anlıyor onu ve anladığı şekilde peygambere götürüyor. Peygamber de anladığı şekilde ne yapıyor? Onu kendi sözcükleriyle dile döküyor. Aynı anlattığımız örnekteki gibi. İşte bu kısmın başka bir kısım da var. Aharu başka bir kısım da var ki Allahu li Cibril, Allah Cibril'e diyor ki ikra alen nebi hazel kitap. Bu kitabı peygamberin üzerine oku. Peygamberin üzerine oku diyor. Fenezele cibbihi Cibril, Cebrail o kitapla peygambere iniyor. Minallahi, Allah tarafından min gayri tagir, onda herhangi bir değişiklik yapmaksızın. Kema yektubul meliku, nasıl ki melik bir yazıyor kitaben bir yazı ki ve yeslimuhu ve onu teslim ediyor ila eminin. Güvendiği bir kişiye teslim ediyor onu. Ve yekulu ve o emin olduğu kimseye diyor ki ikra'hu ala fulanin. Sen o kişiye gittiğinde onu ona oku diyor. İşte bu da hiçbir de kişi mesela mektup gönderiyor. O mektubu gönderdiği zaman hiçbir değişiklik yapılıyor mu? Yok. Bu da ikinci kısma giriyor. Bu da Kur'an'a giriyor. İşte diyor ki El Kur'anu huvel kısmus sani. İmam Suyuti diyor ki Kur'an bu ikinci kısma giriyor. Yani bir mektup göndermiş, o mektup herhangi bir değişiklik yapmaksızın gönderdiği zaman bu mektup bunun kısmına altına giriyor. Kur'an böyledir. Vel kısmul evveli, birinci kısım ise nedir? Huve sünnetu, sünnettir. Ve min huna caze rivayetu sünneti bil ma'na bi hilafil Kur'ani. İşte diyor bu taraf bu anlam bundan dolayı da <coughs> caze caiz olmuştur. Ne caiz olmuştur? Rivayetu sünneti, sünnet-i nebeviyenin rivayeti neyle? Bil mana, mana yönünden rivayeti de ne olmuştur? Caiz olmuştur. Bi hilafil Kur'an, Kur'an'ın ise mana yönünden rivayeti caiz değildir. Nasıl yani? Mesela şöyle söyleyelim size. Şimdi mütevatir hadisler <coughs> yaklaşık olarak 300 tanedir. Yani hem lafzı, bak şöyle yazayım. Hem lafzı artı bir de manası. Sadece peygambere has olan hadisler yaklaşık olarak 250-300, taş yaklaşın 400'dür bunların rivayet sayısı. Bak hem lafız hem mana, yani hiçbir lafzında veya manasında değişiklik olmaksızın Rivayet edilen hadisler 300 tanedir. Ama manen mütevatir olan hadisler ise 10 binleri bulur. Manen sadece mana yönünden mütevatir olan hadisler ise ne olur? 10 binleri bulur yani. Değil mi? İşte bu yüzden çoğu hadisler olmuştur. Mana yönünden rivayeti de caizdir. Çünkü böyle bir şey söyleyen bir kimse dedi ki yalana nispet edilmez veya bir taksirat yaptı denilmez. Yani mesela bir ravi ya da bir sahabe peygamberin yanında bir söz işitiyor. O işittiği sözü %99 lafızları aynı, bir kelimesi sadece aynı manaya geliyor. Onu değiştirerek söylüyorsa bu rivayeti caizdir. Herhangi bir eksiklik de olmaz arkadaşlar. Umarım anlatabilmişimdir. Diğer derste Kur'an'ın cem edilmesini işleyeceğiz inşallah. Kur'an nasıl toplandı, nasıl bir kitap haline getirildiği işleyeceğiz inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Hepinize hayırlı günler diliyorum.